Merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Kıyma dizisini inceleyeceğiz. Kıyma dizisi sıfır bir ekibinin çıkarmış olduğu Blu T V'de yayınlanan son orijinal dizilerden bir tanesi arkadaşlar. sıfır bir ekibinin bütün dizilerini ve filmlerini inceledim. Bu diziyi de incelemek istedim ve şu an bunun videosunu çekiyorum. Şu an bu videoyu çektiğim tarihlerde dizinin ilk üç bölümü yayınlandı. Blu T V zaten sıfır bir ile uzun süredir çalışan bir kanal oldu, kanal demeyeyim, internet platformu olduğu için geri kalan bölümlerinde her hafta yayınlamaya devam edeceklerini düşünüyorum. Şimdi daha önce izlediğim dizileri ilk baş ele alalım. sıfır biri izledik, Hiç'i izledik, e, Sokağın Çocukları'nı izledik. Bu dördüncü yapayım, yapayım. Bu dördüncü yapım arkadaşlar. Şimdi e, kıymayı bayağı bekledim aslında, yalan yok. Ama bazı eleştirilerim olacak kıyma ile ilgili. Kafamda daha böyle değişik şeyler hayal ediyordum. Hani kıyma ne alaka falan falan derken dizinin hepsinde bunu öğrendik. Bir tık spoiler'a gireceğim yani kısacası. Şimdi e, karakterlerimiz vesaire isimlerini tabii ki hatırlamıyorum. E, kimi en çok hatırlıyorum? En çok Poyraz karakterini, yani bizim sıfır birdeki Geo'muzu hatırlıyorum arkadaşlar. Geo diyorum, Cengo'muzu hatırlıyorum arkadaşlar. Cengo olmuş e, şeyde, kıymada Poyraz. E, Poyraz'ın oyunculuğu, yani Cengo'nun oyunculuğu vesairesi hepsini bir kenara koyalım. Yani bayağı değişmiş arkadaşlar. Yani o zaman böyle daha küçüktü, şimdi daha çok büyümüş. Biraz göbeklenmiş filan. Ama her neyse, bunları da geçelim. Birazcık filmin konusundan, pardon, birazcık dizinin konusundan e, yorum yapayım. Şimdi dizimiz arkadaşlar abilerinin hapisten çıkmasıyla başlıyor. Karakterim, yani karakterlerimizin hapisten çıkmasıyla başlıyor. Ve e, bir tane kebap dükkanı açmaya karar veriyorlar İstanbul'a. Adana'dan İstanbul'a göç ediyorlar. İstanbul'da bir tane e, kebap salonu açıyorlar ve bu kebap salonunun adına da e, sıfır bir kebap veriyorlar ve sıfır bir yapımın logosunu kullanıyorlar. sıfır bir dizisinin logosunu kullanıyorlar. Yani sıfır bir dizisine göndermeyi oradan başlatıyorlar arkadaşlar. Onun haricinde e, gene iki üç farklı gruplar var. Grup çatışmaları. Yine e, şiddet, kan, uyuşturucu. E, bayağı hani klasik sıfır bir yapımın çektiği şeyleri e, konu alan bir dizi. Tekrar bizim karakterlerimiz uyuşturucuya karşı olan taraftalar arkadaşlar. Uyuşturucunun e, zararlarını vesairesini yine işlemişler. E, minik, şu an ben ilk üç bölümünü izledim dediğim gibi. Minik bir şekilde böyle aşk göndermeleri var. E, ben şu an öngörüyorum ki ilerleyen bölümlerde bir düğün olabilir.
Düğün olamazsa bile e, sevgililik olabilir. Net yani. Bunları kesinlikle göreceğiz arkadaşlar. E, başka dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi tabii ki e, sıfır bir dizisinin olmazsa olmazı ve e, şey e, sıfır bir ekibinin olmazsa olmazı aynı oyuncular var arkadaşlar. E, Cengo'nun haricindeki oyuncuların gerçekten kusura bakmayın adını net bir şekilde hatırlamıyorum. Ama sıfır bir hiç ya da hiç değil pardon sıfır bir ve Sokağın Çocukları'nda oynayan insanların aynılarını yine Kıyma dizisinde görebilirsiniz. Kıymanın adına gelecek olursak ben dedim ki kıyma ne alaka arkadaşlar? Diyordum ki aslında kıymanın ne anlama geldiğini dizide öğrendim. Kıyma aslında şimdi biz e, buralarda batıda <laughs> e, Adana haricinde biz Adana kebaba Adana diyoruz. Ama onlar Adana'da Adana kebaba kıyma diyorlarmış ve dizinin anlamı da buradan geliyormuş. Bence yani isim olarak daha değişik bir isim kullanılabilirdi. Tamam bir kebapçıyı, yani kebapçıları hayatını konu alan bir dizi olabilir ama ben bir birazcık isim konusunda daha başarısız olduklarını düşünüyorum. Mesela sıfır bir tamam Adana'yı, sokağın çocukları, sokağın çocuklarını ama yani ne bileyim yani kıyma, ben mesela kıymanın kebap olduğunu bilmiyorum ve bence kıyma yerine kebap denebilirdi. Örnek veriyorum dizinin adı. Ama gene Adana özgü olduğu için gene Adana jargonu var, Adana ağzı var, Adana'dan gelen şey arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Sonuca bakacak olursak ben bu diziyi beğendim. Devam eder miyim? Yani Sokağın Çocukları'nın ikinci sezonu daha başlamamış bir insan olarak e, ilk üç bölümü beğendim. Dördüncü, beşinci bölümde izlerim. Kararımı beşinci ya da altıncı bölümden sonra veririm. Ama inşallah bu dizi devam eder. iki, üç, dört sezona göre uzar ki biz de e, bu Adanalı kardeşlerimizin yaptığı müthiş dizileri izleriz. E, son olarak senariste gelecek olursam, senarist gene sanırım sıfır birin senaristinin aynısı. Çünkü senaristin ismi yok. İsmini bir aralar araştırmaya kalkmıştım ama gerçekten hiçbir yerde ismi bulunmuyor. Bana soracak olursanız yönetmen Kadri Baran'ın da içinde olduğu bir senarist ekibinin yazdığını düşünüyorum arkadaşlar diziyi. Sonuca gelecek olursak ben bu diziyi çok beğendim. Eğer siz de böyle bu tarz diziler seviyorsanız ve izliyorsanız izleyebilirsiniz. Kıyma dizisine izlenir veriyorum arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyal ağlarımdan beni takip etmiyorsunuz, aşağıdaki sosyal ağlarımdan beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.